Hülya abla. Kız.
Hoş geldin.
Hoş, neredesin ya?
Sefalar getirdi. E vallahi anca geldi. <laughs> Ne yapayım yani?
Nasılsın?
<laughs> İyi vallahi seni sormalı.
Hemen geliyorum.
Gel hadi bakalım, bekliyorum.
Ne kadar enerjik ya.
<laughs> Vallahi.
Pantoflarımı alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Zumurcuğum, İçeride bol bol konuşuruz zaten. Seni de ben çok özledim.
Evet, değil mi?
Aa, teşekkür ederim.
Heh, meşhur pabuçlarını.
Papuçlarım değil mi?
Evet, harika, sana çok yakışıyor.
Aman aman.
Sanki Tahsin Şef'e özel gibi değil mi?
Yani evet.
Gözleri mavi.
Değil mi? Aynen sana benziyor.
Şu kapıyı hemen kapatayım.
Hakaret etmiş olmam değil mi?
Hayır canım. Bu kadar tatlı olsam keşke.
Evet ama çok güzel. Vallahi gerçekten hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Biz bomba gibi enerjiyle başladık.
Evet, aynen öyle.
Hemen oturma odasına geçiyorum.
Aynen öyle yapalım.
Hadi gel böyle.
Hadi bakalım. Hadi.
Odanız böyle değil mi oturma odası?
Evet, aynen böyle.
Ay ne güzel. Duvar kağıtları, aynalar, ayıcıklar.
<laughs> Aynen. Vallahi. <laughs> Evet.
Baksana Zumur.
Ya ben evet seni iki bin on iki.
Sene kaç? iki bin on iki.
Aynen öyle. yirmi yaşındayım. <laughs>
Maşallah var. Beyefendi ismi ne?
Mustafa.
Mustafa Bey ne iş yapıyor?
Mustafa. Bakkalcı. Esnaf.
Oo!
Aynen öyle.
Erzaktan yana sıkıntımız yok.
Yok çok şükür ondan alıyorum.
Önde sebze mebze koyuyor mu?
Yok onlar yok. Küçük esnaf olduğu için <laughs> inşallah.
Koysun. Ondan da olsun.
Ondan da olur inşallah.
He bu siyah beyaz diye anlamadım. Bak gençken kızılmışız.
Evet gerçekten. Yani evet yıllar yıllar yıllar.
Hala kızıl.
Değil.
Yok o kadar değil. O o kızıllık başka, bu biraz koyusu.
Bu kızıllık. Bu başka bir ton.
Artık yaş gidince herhalde koyulaştırıyoruz.
Ama güzel. Bu da çok yakışmış. Bu da çok yakışmış.
Evet bu da aynen öyle vallahi.
Vallahi ne güzelmişsiniz ya.
Tabii yirmi yaş nere, otuz iki yaş nere?
iki bin on, otuz bir şey yok ya.
<laughs> iki bin on iki.
on iki yıllık evlisiniz.
Pardon, iki bin on bir.
iki bin on bir, on üç yıllık evlisiniz.
Aynen öyle.
on bir yıl efendim, on bir yıl.
Beni de karıştırdı. Kafam karıştı yani. iki bin on bir.
iki bin on iki.
iki bin on bir, on bir.
Doğru. Doğru.
Ben de bir şey diyemedim. Evet dedim sana.
Matematik hocana sevgilerimi sunuyorum şefim. Eminim o öğretmiştir ama neyse, en iyisi susmak.
Bak benim de kafamı karıştırdın. <laughs>
Şu tipe bak ya.
Evet, aynen.
Kaç çocuğunuz var?
Üç tane. Üç tane.
Allah bağışlasın ya.
Vallahi sağ olasın.
Oğlum tipe bak.
Evet, iki oğlan bir kız.
En sonuncusu.
En sonuncusu.
Bizde de üç erkek bir kız.
Üç erkek bir. O da güzel olsun, o da güzel.
En sonuncusu.
<laughs> Evet, aynen.
He burada bak hepsiyle var. Maşallah iki tane de kocaman paşa.
<laughs> Vallahi çok şükür.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben çocukları çok seviyorum ya.
Ben de senin küçüklüğünü seviyorum.
Aa sen gördün mü benim küçüklüğümü?
Yok görmedim, hiç görmedim.
Geçen paylaşmıştık, yine koyalım hatırlamaları için.
Evet, yine koyalım.
Var nasıl elimizde.
Aynen.
Çok güzelim.
Vallahi.
Sapsarı, tüylü koltuğumda oturmuşum şöyle.
Eyvah eyvah, hiç görmedim.
Böyleyim.
Star olmaya çalışıyor.
Orada annem bana çok para vermiş azıcık öyle durayım diye.
Aa, Allah Allah.
Böyle duruyorum.
Onu da mı parayla yaptın yoksa?
Evet.
Parasız olmaz.
Bir şey olmaz. Kesinlikle.
Parayı veren doğru.
Düdüğü çalar.
Biz çok iyi anlaşacağız bugün.
Evet, aynen öyle. Böyle yapalım biz.
Hey. Ne, nerelisin?
<laughs> Rizeliyim.
Hoppala. Ben diyor bir kan gel.
Rizeliyim. Bir var, bir şeylik var değil mi?
Bir kan çekti, bir kan çekti.
Böyle bir kan çeki. Biz de böyle oluyoruz genellikle. Niye böyle? Hakikaten anlıyoruz.
Beni niye çağırdın?
Seni çok sevdiğimden çağırdım, bir de yoruldum. Gerçekten yoruldum.
<laughs> Yoruldum.
Artık yani şu üç çocuktan sonra senin gelmen çok iyi oldu. Gerçekten bu bir gün de dedim ki sen yemekleri yap.
Oo.
Ben dedim yiyeyim. Neden olmasın? Neden olmasın yani?
Doğru.
Neden olmasın?
Bir Rizeli ile bir Trabzonluyu bulmuşken sorayım hemen. Muhlama mı kuymak mı?
Mıhlama.
Doğru. Doğru, mıhlama diyorsa mıhlama Hülya ablam, ne? Ne soruyorsun?
Yani evet, aynen öyle.
Biz çok güzel yemekler yapacağız. Uzatmıyorum.
Aynen öyle.
Uzanmayacağım da. O yüzden biz mutfağa geçelim. Hemen geliyor.
Gel sen horon çeke çeke gidelim. Dındırı, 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 dındırı.
Aa! Zumur nasıl oluyor bizden önce her yere gidiyorsun?
Evet.
Kendinizi horona kaptırdığınız için önünüze geçtiğimi göremediniz sanırım.
Biz çok enerjiyiz bugün.
Evet, aynen bomba gibiyiz.
Vallahi bak yine fotoğraflı dolap.
Yine fotoğraf. Aha, onlara baka baka.
Ha ben çok seviyorum. Dolapların üstüne fotoğraf koyun. Zumur gel. Mustafa, Hülya siz. O zaman Arda, Anıl, Asel çocuklar.
Aynen süper. Evet.
Hmm, güzel.